Merhaba, ben Derya Duman. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi bir. Kuzey Yarımküre yani bizler için ekinoks, gece ile gündüz birbirine eşit ve umuyorum ki baharın başlangıcı. Ama ne yazık ki hafta sonu ülke gündemimizle beraber sanıyorum içlerimize bir bahar gelemedi. Özellikle de bir kadın olarak İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararını gerçekten çok üzüntüyle ve öfkeyle ben de karşıladım. Aslında yirmi bir Mart ekinoks için, bahar için farklı bir ajandam vardı ama şimdi ve burada kendi ihtiyacıma da sahip çıkayım. O yüzden yine kendimi anlatırken size de iyi gelsin diye düşünerek bugün farklı bir konu seçtim. Sevdiğim tasavvuf hocam hep der ki ben bu konuları yeteri kadar iyi anlamamışım. Anlasaydım hani hala size anlatıyor olmazdım diyor. O yüzden ben de benzer bir noktadayım. Anlamaktan da öte kendi içimde bunu tekrar içselleştirmek, kendime de bunu hani sadece bilmek değil, evet biliyorum belki ama gerçekten kalpten kabul edebilmek için kendime ve size anlatayım ki hepimiz de çalışsın ve işlesin istedim. Çünkü bu hafta sonu farklı şekillerde hepimizi tetikledi. İçimizden farklı sesler, farklı tepkiler, duygular yükseldi. Ee, o yüzden de bu akşam biraz tasavvuftaki ahlak, edep ve ahvalden bahsetmek istiyorum size. Ee, öncelikle hani şuradan başlayayım. Hani bir yolculuktayız, evet. Ee, ve amacımız ne? Bu hep böyle konuşulur, koçlukta da çok merak edilir. Genelde koçluğun ilk e, seanslarında hep ilk kişilerin hayat amacını çalışırız. E, tasavvuf bakış açısından aslında bu kalbimizin sesini duymak. Yani bu dünyaya hangi kontratla, hangi sözleşmeyle geliyorsak o frekansı bulup e, yaşam içerisinde o frekansı tutturabilmek. E, tabii tasavvuf bakış açısından buna en büyük engel de nefsimiz. Yani psikoloji olarak da egomuz diyelim buna. Aslında Yunus Emre çok güzel bir şey söylemiş. E, diyor ki bu yolculuk içten içe ve hiçten içedir. E, ama biz işte hem içinde büyü-, içinde büyüdüğümüz, konuşamadım, e, büyütüldüğümüz, e, şartlar, hem ailemiz hem de sosyal yazılım diyeceğimiz her şeyle sanki bu yolculuk dışa doğru yolculuk gibi öğreniyoruz ya da öyle kabul ediyoruz. Referansı hep dışarıda arıyoruz. Aslında bu pek doğru değil çünkü insanın yolculuğu hani seyri sülük dedikleri bir şey. Yani içten içe yapılan bir yolculuk. Ee, tam bu noktada bütün yolculuğun kurallarının toplamına ahlak diyoruz. Yani bu yolculuğun yasaları. Aslında evrensel yasalar gibi düşünün. Ee, çok geniş bir kavram. Ee, o yüzden yaptığımız yolculuğun doğru olması ve kendi inandığımız doğrultuda bunu gerçekleştirmek de ahlak ilmini oluşturuyor.
Edepse kendimize ulaşmak için yaptığımız bu yolculuğu nasıl yaptığımız, bu yolculukta nasıl davrandığımızın toplamı. Hatta böyle iş hayatında hep ayırırız ya, biz de e, işimde bunu çok kullanıyorum. Hani bir ne yaptığınızı konuşuruz deriz, bir de bunu nasıl yaptığınızı. İşte ben kişileri işte liderlik yolculuklarında desteklerken genelde nasıl yaptıkları ile ilgili bir değerlendirme ve destekte bulunuyorum. O yüzden ahlak ne yaptığımızsa edep de onu nasıl yaptığımız diye düşünebiliriz. Ahval ise Arapça yine hani kökeni haller demek. Yani şu an biz bu yolculukta neredeyiz? Ne öğrendik? Nereye geldik? Şu andaki durumumuz ne? Bu sözlük tanımlarıyla beraber şimdi biraz bunları derinleştirmek istiyorum. Başta değindim ama gerçekten bunu tekrar sesli sesli söylemek, size de anlatmaktaki en büyük niyetim ülkem için gerçekten bunların daha da fazla e, yükselmesini, daha da fazla içselleştirilmesini ve bunları etrafımda görmek istiyorum sanırım. Hani buradaki hayalim, e, buradaki hmm, benim ne derler kalpten gelen isteğim bu. Çünkü biz biraz daha herhalde daha kıt anlamlarıyla düşünüyoruz bunları. Çünkü ahlak deyince sanki sadece işte doğru olanı yapmak e, gibi algılanıyor ama aslında çok daha geniş ahlak kavramı. Neden? Çünkü öncelikle cömertlik ve tevazu var aslında ahlakın içinde. E, çünkü cimriysek ahlak ilmine uymamış oluyoruz ve buradaki cimrilik sadece maddi cömertlik değil. E, insan çünkü en çok sevgisini ve bilgisini paylaşmalı. Hani yine bunu tekrar kurumsal hayattan bir örnek vermek istiyorum. Belki gözünüzde böyle biri canlıdır. Mesela bazı insanlar bazı pozisyonlarda o pozisyona hani bir şekilde kendini çok bağlayıp kendini onunla özdeşleştirdiğinde ne oluyor? Etrafındaki kimseye bilgi vermiyor, kimseyi yetiştirmiyor. Hani istiyor ki o izindeyken hani işler çöksün, bitsin. Hani kimse onun yaptığı gibi ya da onun işini yapamasın gibi bir yerden. Aslında bu da bir nevi hani e, cömertlik değil, cimrilik. Çünkü en önemli şey sevgiyi ve bilgiyi paylaşmak maddiyat kadar. E, o yüzden de hani tasavvufta hep herkes bir aynadır bakış açısı var. Gestalt'te de bu böyle zaten, hani karşı taraftan bir şeyden tetikleniyorsanız o sizin kendi içinizde kabul edemediğiniz bir tarafınızla yüzleşmeniz içindir derler ya, hep bir çağrı. O yüzden burada da e, ahlakta o karşıdaki insanın yaradanın bir parçası olduğunu hatırlayıp e, insanları kırmamak, kalp kırmamak gerçekten çok önemli. Bir ikincisi yine ahlakın altında hani burada doğru ilerlemek için yapmamız gereken razı olmak. Çünkü çoğu zaman hani hepimizin içinde hissedebildiği bir şey, başımıza bir şeyler geliyor ve biz bir şekilde karşı çıkıyoruz, belki isyan ediyoruz. Ama e, razı olan bir insan gerçekten daha mutlu oluyor ve daha çok güveniyor. Ve o an bize doğru gelmese de biraz daha bütüne bakabilmek, yani o an şer gördüğümüzün bir hayra belki de vesile olabileceğini bilmek gibi bir yerden.
Bir diğeri riya. Ee, burada da özellikle yine başkalarını kandırmamız değil, kendimizi kandırmamamız. Hani e, çok fazla insanda bu var. Yani bazen olur ya, birisi bir şey söyler, onu satın almazsınız. Hatta önce bozuluruz ya, bana niye yalan söylüyor ki falan gibi, ama aslında daha derine baktığımızda kişi özünde kendini kandırıyordur. Yani kendini bir şeye inandırmıştır ve o inandırdığı şeyi zaten size söylüyordur. Çoğu zaman amaç başkasını kandırmak değil, kendimizi kandırmamak. O yüzden de erdemli bir insan başkasını kandırmayacağı için de ahlak yolunda en önemli basamaklardan biri de bu. Bir de burada şu çok önemli. Bunu gerçekten çok değerli ve böyle öz buluyorum. Ne yaparsak yapalım her zaman saf niyetle yapmamız çok önemli. Hani kendimize hep soralım. Bir şeyler istiyoruz hayatta, bu çok normal ama onu neden istiyorum? Yani ben onu güçlü hissetmek için mi istiyorum? Başka birisine bir üstünlük kurmak için mi istiyorum? Yoksa gerçekten saf bir niyetle mi istiyorum? Çünkü saf niyetle yapıyorsam sonucu ne olursa olsun, yani ona ulaşsam da ulaşmasam da isteğime, o çok değerli. Ee, hatta <laughs> bu Netflix'te sevdiğim bir dizi var, Good Place diye. Orada da buna çok benzer bir şey var. Yani işte insanların e, dünya üstündeki yaşamları ölçülüyor bir puan sistemiyle. Ona göre cennete ya da cehenneme, hani bizdeki inançla gidecekleri tartışılıyor. Ve orada aslında hep şu konuşuluyor. Bir insanın iyilik ya da kötülük yapmış olmasından ziyade sistem şunun üzerine çalışıyor. Onu hangi niyetle yaptım? Yani örnek veriyorum, bir insana gidip bak gerçekten dünyadan sonra cennet ve cehennem var. Sen cennete gitmek istiyorsan iyi olmalısın diyorsanız ve o bu motivasyonla bunu yapıyorsa mesela gidemiyor. Dünyada yüzlerce, binlerce iyilik yapmış olsa da. Çünkü o zaman sonuç için bunu yapmış oluyor. O havuçla, o motivasyonla. Ee, o yüzden de o hani dizide bunu çok güzel bağlıyor ama hani burayla da bağlantısı gerçekten o saf niyetimizi korumak, o sonuca hükmetmek için e, bunu yapmamak. Ee, gücün yani gerçekten o yapabilirliğin sadece Yaradan'dan geldiği, bunun içinde başka insanlara ihtiyaç duymamak, bir şey istiyorsak sadece hani ondan istemek gibi. Bir diğeri de hani bu basamaklardan en önemlisi belki de iyilik. Ee, yani doğru bildiğimizi, hissettiğimizi, tevhidi ve bütünlüğü getiren şeylerle ilgili gerçekten ilk dönemeçte vazgeçmememiz lazım. Sağlam durmamız lazım. Eğer ilk engelde kaçarsak hani kaçtığımız aslında kendimiz oluyoruz, kendi yolumuz oluyoruz. Yine bu hafta sonundan bağlayacağım. Ee, ben hani Türkiye'de yaşayan bir kadın olarak İstanbul Sözleşmesi'nin geçerli olmasına, devam etmesine, bunun uygulanmasına çok kalpten inanıyorum ve benim gibi binlerce insanı e, protestolarına, e, desteğine hani şahitlik ettim. O yüzden de hani bunu iyilik için yapıyoruz. Ve o yüzden yüzde yüz eminim ki ilk dönemeçte vazgeçmeyeceğiz, sağlam duracağız ve hani bu yola devam edeceğiz. E, çünkü gerçekten bunu özümüzden gelen bir ahlakla yapıyoruz. Bir diğeri ise şefkat ve merhamet. E, ahlak için gerçekten önemli aşamalardan biri. Neden? Merhamet çok büyük bir erdem. Zaten Yaradan'ın isimlerinden biri. Sevebilmek, anlayabilmek ve izin vermek buna. Bunu yaparken de kendi kusurlarımızın da, nefsimizin kusurlarının da yani farkına varmak. Ee, işte bu nokta zaten kibirden uzak olmayı getiriyor. Yani hepimizin kusurları var. Kimse dört dörtlük değil. Ee, kimse mükemmel değil. Zaten kontratımız gereği onları seçerek geliyoruz. O yüzden de neyi neden yaptığımızı bir içimizde bakıp sorup anlamamız lazım. Çünkü dedik ya, yolculuk içten içe, içten içe, yani kendimizi çok iyi tanımamız lazım e, bu yolda ahlakla ilerleyebilmek için. Ee, bir de kanaatkar olmak, hani biraz önce söylediğim aslında o isyan etmeme kısmı gibi. Burada da kendi yolumuza çıkana razı olmak, hani önümüze gelene rızkımıza eyvallah demek. Çünkü aslında ihtiyacımız olan her şeyin ihtiyacımız olan anda bize geldiğinin idrakine varabilmek. Zaten kendi deneyimimden de şunu gördüm. Ee, hayatta iki yol var zaten bunu yapmamız için. Tasavvufta buna cezbe-i Rahman ve sille-i Hüda deniyor. Ee, yani ne oluyor? Ya biz bir şeyi, hani o görmemiz gereken şeyi özümüze doğru çekilerek iyi bir şey olarak kendi özümüze çekilip görüyoruz. Yani cezbe-i Rahman iyi bir şekilde bir ilham anında, bir e, yaşamda bir anın içinde. Ama sille-i hüda, eğer biz bunu görmemeye diretiyorsak, yani hep bazen olur ya, Gestalt'te buna tekrarlanan döngüler deriz. Bir şeyi tekrarlaya tekrarlaya başınıza geliyorsa, yani neden benim arkadaşlarım beni hep işte ihtiyacım olan zamanlarda yanımda olmuyor? Ya da işte bir kadın neden hep ben aldatılıyorum? Seçtiğim bütün ilişkiler iyi başlayıp böyle bitiyor gibi. Bu tarz tekrarlanan döngüleri varsa aslında burada biz görmedikçe, o hani almamız gereken dersi almaya niyet etmedikçe, o tokatı yiyince aslında biraz anlamaya başlıyoruz. O yüzden burada hani ahlakın temel yasalarını oturtabilirsek kendi yolumuzda ilerleyebileceğiz. Buradaki ahlaktan kastım zaten anlamışsınızdır. Dinlerin bahsettiği bir ahlaktan bahsetmiyorum. Hakikaten bu evrensel yasalar, hepimize değen şeylerle ilgili bir ahlaktan bahsediyorum. O yüzden bu tekrarlayan döngülerimiz varsa hayatta, bu da bunun için bir davet olsun. Size de kendime de. Ee, görmemiz gereken neyi görmüyoruz? Hani neye kabul veremiyoruz? Biraz buna bakalım çünkü hepimiz biliyoruz ki biz Onu görmeye kabul etmedikçe, o dersi almaya niyet etmedikçe o sille-i hüda, yani başımıza gelen o olayın dozu artıyor. Daha hani ciddi şekillerde bizi etkilemeye başlıyor. O yüzden de e, inşallah hani bütün bunlar bizim bu tekrarlayan bir döngümüz varsa burada neye kabul veremediğimizi görmeye e, bizi desteklesin. Gestalt'te sevgili hocamın çok sevdiğim bir lafı var. Hep şuna niyet edelim der. Almamız gereken ders neyse maddede tezahür etmeden onu alabilelim. O yüzden ben de burada hepimiz için bu niyeti tekrarlayacağım. Edep. Bir sonraki şeyimiz edep. Hani demiştik ya ahlak bütün o evrensel yasalar, edepse bunu nasıl hani yaşadığımız, nasıl deneyimlediğimiz. Ee, mesela tasavvufta sevgiliye kavuşmayı beklemek edepsizlik. Hani bu benim çok hoşuma gidiyor çünkü oradaki sevgili biliyorsunuz daha metaforik ve hani orada zaten o sevginin kendisi adanmışlığınız ve yolunuz. O yüzden sevgiye kavuşmayı, sevgiliye kavuşmayı beklemek bile edepsizlik sayılıyor. Ee, biz peki nasıl daha edepli oluruz? Ne yaparsak burada kendimizi hani yükseltiriz frekansımızı. Bencilliği azaltmamız ve bırakmamız gerekiyor. Çünkü hani bencillik hep güçlü ve değerli hissettiriyor. Ee, deneyimlerden öğrenmeyi seçmek, ders almak burada yine çok önemli. Hmm, çünkü hani bazen ne oluyor? Kendi başımıza gel, gelince ancak öğrenebiliyoruz ama hele ki başkalarının deneyimlerinden de ders almak çok kıymetli. Ee, biraz hani burada yine önemli olan şeylerden biri suçlamamak. Kendimizi de başkasını da. Yani sadece farkına varalım ve ama bunu suçlamadan yapalım. Zaten o yüzden mesela Uzak Doğu'da affetmek önerilir. E, ama semavi dinlerde affetmek yoktur. Çünkü hani semavi dinlere göre o da e, Yaradan'ın bir yansıması, yani senin aynan. O yüzden burada kendimizi suçlamadan herkesin kendi yolunda olduğunu kabul edip e, kendimize odaklanmamız, eleştiri ve yargıyı bırakmamız çok önemli. E, bir de son olarak biriktirmek. Hani biraz önce konuştuğumuz aslında cömertlik gibi biriktirmek de bir edepsizlik mesela tasavvufta. Çünkü hani buradaki bolluk tanımını çok seviyorum. Aslında bolluk ihtiyacımız olan şeye ihtiyacımız olduğunda sahip olabilmek. Yoksa bir şeyden çok olması, işte bankada hesaplar, evler vesaire olması yani neye ihtiyacın varsa o an ona sahip olabiliyorsan bu zaten bolluktasın ve hani şükretmelisin demek. Ee, son olarak da ahval, yani insanın olması gereken haller diye baktığımızda da bütün bu konuştuklarımızı aslında biraz toparlayacak olursam tevekkülde olmalıyız. E, bunun için teslimiyette olmalıyız. Ee, burada hani kendime de çok hmm, notum var. Eminim bunu dinleyen birçoğunuza da e, yakın gelecektir. Sürekli bir kontrol etme çabası, kontrolde olma, yönetme, e, Hani çıkış noktamda kadınlardı, çalışan anneler, iş hayatındaki kadınlar. Hani işimiz bu. Yani işteyken bir yandan evi kontrol ediyoruz. Çocukların dersini, okuldan gidip gelmesini, arkadaşını, hani yüzlerce şeyi kontrol ediyoruz. Hele ki şu an bu pandemi döneminde daha da belki çok şeyi bizim kontrol etmemiz gerekti ama tam da bu noktada birazcık tabii ki elimizden geleni yapıp ama sonrasında bırakmak, teslim olmak gerçekten bizim için önemli. Ee, içimizden gelen sevgi ve doğruluk, yani o sevgiyi bulup çıkartmalıyız. Bu hafta sonu öfkelendikçe hep kendime bunu hatırlattım. Kalbimdeki o derindeki sevgiyi bulup çıkartmayı. Bunu yaparken şüpheden uzak durmak, sağlam olmak. Yine hafta sonu bütün bu olanlar çok tetikledi beni. Yani şüpheye düştüğüm, hani enseyi kararttığım durumlar oldu ama hani gerçekten inandığımız yola sağlam bir şekilde devam etmek, o inancı korumak ve şüpheden bu anlamda uzak durmak. Ee, şevk çok önemli. Yani yaptığımız şeylerin içindeki heyecanı, neşeyi ve o genişlik duygusunu bulabilmek. Ee, ve bunu yaparken de marifet. Hani aslında burada konuştuklarımızı ya da anlattıklarımı siz de biliyorsunuz, bundan eminim. Ama oradaki marifet gerçekten bütün bu öğrendiklerimizi hayatımıza geçirebilmek. Bu yüzden zaten hani koçluk çalışmalarımızın en son aşaması mutlaka bir aksiyona bağlamaktır ve bu aksiyon böyle öyle çok büyük, çok cesur bir karar değil, tam tersi böyle bebek adımları diyeceğimiz. Yani yarından itibaren neyi farklı yapmaya başlarsın? Hani yarın gidip bir şey değiştirecek olsan ilk aksiyonun ne olur gibi ve bunu da böyle daha uzun vadeye yaymak. Yani bir gün iki gün yapma bunu, hani derler ya yirmi bir gün minimum. Hatta nöroplastisite alanında yapılan çalışmalar gösteriyor ki altı ayda beynimiz yeni bir hani nöral sinir ağı oluşturuyor gibi. O yüzden de buradaki hani hepimiz için dileğim o marifeti, bütün bu bildiklerimizi gerçekten en tetiklendiğimiz anda bile o bilgeliğe çevirip hayatımıza alabilmek. Ee, bir diğer şey Cem, hani Cem esması, frekansı gerçekten ayrıştırmaya değil. Çünkü yine gördük etrafımızdaki her şey ne yazık ki ülkemizdeki e, güçler bile hep ayrıştırma üzerine çalışıyor. Ayrıştırmaya yönelik ne yazık ki kararlar ve aksiyonlar alınıyor. O yüzden buradaki niyetimiz hani birleşmek, bir olmak, toplayıcı olmak olmalı. Ee, ki hani o tevhide ve şeye ulaşabilelim, birli-, birliğe. Ee, ve ahvalde yine hani olmamız gereken şeylerden biri de aslında o ışığı, her varlığın içindeki o öz ışığı görebiliyor olmak. Ve bunu yaparken de kendi yolumuzu ve inancımızı tutmak. Çünkü bunların hepsi frekanslarımız. Yani önce biz kendi yolumuzu tutup o yolda genişlemeye niyet etmeliyiz ki işte bütün bu öğrendiklerimizi, bütün bu maneviyatı aslında marifetle bilgiye çevirebilelim.
Bu akşam anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum ki bundan sonrası hani hepimiz için nasıl olacağını bilmiyorum. Ama daha aydınlık, gerçekten bahar geliyor diyoruz. İnşallah gönlümüze de, ruhumuza da, ülke gündemimize de baharın geleceği zamanlar olur. Ve eğer olamıyorsa da biz bütün bu kaosun içindeki hayrı görebilelim. O umudumuzu kaybetmeyelim. Bunu istiyorum kendim için ve dinleyen herkes için. İyi akşamlar, sevgimle, kalbimle.